Herkese merhabalar arkadaşlar. Enfes Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde patatesli peynirli gül böreği yapacağım. İnanın o kadar lezzetli oldu ki üzeri kıpır kıpır, pul pul, içi yumuşacık, tam bir lezzet bombası diyebilirim. Bu tarifimden sonra kesinlikle hazır yufka almayacaksınız. Çok az bir zamanınızı alacak bir tarif. Mutlaka deneyin. Dilerseniz hadi buyurun hep birlikte nasıl hazırlamışım izleyelim. Tarifime hamurunu yoğurmakla başlıyorum. İlk olarak yoğurma kabına 2 su bardağı ılık suyu ve 1 tatlı kaşığı tuz alıp tuz eriyene dek karıştırıyorum. Kullandığımız su mutlaka ılık olması ya da oda ısısında beklemiş su olması gerekiyor. Tuz eriyince üzerine 5 su bardağı unu 2 seferde ekleyip hamuru kaşıkla toparlıyorum. Kullandığım bardak ölçüm standart 200 mililitre su bardağıdır. Böyle kaşıkla toparladım. Şimdi de kaşığı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Elimle de yaklaşık 6-7 dakika özleşene dek yumruklaya yumruklaya yoğurdum. Pürüzsüz, orta yumuşaklıkta bir hamur elde ettim. Mutlaka hamurun pürüzü gidene dek yoğurma işlemini sürdürelim. Ne kadar güzel bir hamur yoğurursak böreğimiz bir o kadar güzel olacaktır. Hamuru hiç bekletmeden hemen masayı unlayıp hamuru çıkartıyorum. Masada da böyle büke büke biraz yoğuruyorum. Yoğurma işlemini bitirince küçük küçük parçalara kesiyorum. Ve ceviz büyüklüğünde ya da şöyle de söyleyebilirim, cevizden çok az daha büyük bezeler yapıyorum. Bezeleri yapıp hazırladım. Toplamda 14 tane beze elde ettim. Bu da demek ki 14 tane börek elde edeceğim. Bezeleri biraz daha küçültüp sayısını 16'ya da çıkartabilirsiniz. Yani kurtarır. Böyle hazırlayınca ilk yaptığım bezeden başlayıp tek tek hepsini merdane ile tatlı tabağı genişliğinde açıyorum.
Bütün bezelerimi böyle açıp hepsini hazırlayınca erittiğim 100 gram tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edip karıştırıyorum. Sonra hamurlarımı dizeceğim tepsiyi yağlayıp üzerine iki sıra olacak şekilde açtığım hamurları üst üste diziyorum. Ama her katına göz kararı 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ döküp fırça ile her yerine sürüyorum. Mutlaka her yerini yağlamamız gerekiyor. Kesinlikle kuru yeri kalmasın. Aksi takdirde beklerken yapışma yapabilir. Onun için de özenli sürmeliyiz yağını. Hepsini böyle üst üste yağ sürerek dizip hazırladım. Şimdi de üzerini poşetle örtüp bir 20 dakika boyunca yağ iyice içine işlemesi için bekletiyorum. Hamurlar beklerken ben de bu esnada iç harcını hazırlıyorum. Tavaya yemeklik doğradığım bir tane soğanı aldım. Üzerine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ döküp hafif pembeleşene dek kavuruyorum. Bir tane büyük boy patatesi rendeden geçirip suyunu sıktım ve kavurduğum soğanın üzerine ekliyorum. Karıştırıp orta ateşte hafif kızarıp pembeleşmesini bekliyorum. Patates ve soğanı kavurmadan da çiğ olarak da kullanabilirsiniz. Fakat vaktiniz varsa kavurun. Çünkü lezzetine lezzet katıp daha da ayrı bir güzel oluyor. Patates de çok az pembeleşince baharat ve tuzunu ekliyorum. Ben çok yakıştırdığım bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı pul biber ve bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum.
Kavurduğum patatesi iyice soğuttum ve şimdi de üzerine 100 gram lor peynir ve bir tutam maydanoz ekleyip güzelce birbirine geçene dek karıştırıyorum. Böylece iç harcını da hazırlamış oluyorum. Dinlendirdiğim yağlı hamurlar ben iç harcını hazırlayana kadar bekledi. Artık sıra geldi tek tek açmaya. Masayı yağladım ve hamurun bir tanesini alıp açmaya başlıyorum. Bu şekilde kenarlarından tutup yavaş yavaş çekiyorum. Ben çektikçe incelip zar gibi açılıyor ve masanın etrafında dönerek büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Bezem gördüğünüz üzere çok küçücüktü. Küçük olmasına rağmen çok güzel, incecik, kocaman yufka oldu. Bu tarifimi denedikten sonra eminim kesinlikle dışarıdan hazır yufka almayacaksınız. Zaten öyle çok zaman alan bir börek değil. 14 bezeyi açması en fazla 20 dakika sürüyor diyebilirim. Sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Açtığım yufka istediğim büyüklük ve inceliği alınca uç kısmından 4 parmak genişliğinde bir tarafını katlıyorum. Sonra katladığım yere iç harcından göz kararı bırakıp rulo yaparak sarıyorum. Ve sardığım rulonun bir ucunu içine büküp döndürerek kıvrım haline aldırıyorum. Bu şekilde gül böreğinin şeklini de tamamlamış oluyorum. Sonra yağladığım fırın tepsisine diziyorum. Ardından diğer bezelerimi de aynı şekilde açıp böreklerimi hazırlıyorum. İlk defa yapanlar biraz zorlanabilir ama o da sadece birinci yufkada. Zaten ikinci yufkaya geçtiler mi öğrenmiş olurlar. Hem de açması, yemesi kadar zevkli bir börek tarifidir. Beni buraya kadar izlediyseniz desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyorum.
Bu şekilde böreklerimi hazırladım. Şimdi de üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. İsterseniz sizler sürmeye de bilirsiniz. Yağlı olduğu için zaten çok güzel kızarıyor. Ama ben sizlere göstermek istediğim için sürdüm. Artık isteğimize göre son olarak üzerlerine susam ve çörek otu serpip fırına veriyorum. 180 derece fırında 35 dakika boyunca pişiriyorum. Ama her zaman söylediğim gibi bu süre her fırına göre değişebilir. Sizler kontrol edip üzeri kızarınca çıkartabilirsiniz. Böreklerimi pişirdim. Bir tane büyük tepsi, bir tane de küçük tepsi oldu. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlere veda etmeden öncesinde hemen içinde göstermek istiyorum. Dışı kıpır kıpır, içi yumuşacık oldu. Tadına ise diyecek söz bulamıyorum. Mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Ayrıca videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.